Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors oynayacağız. Uzun zamandır Doors oynamıyordum. Ben de bunun videosunu çekeyim dedim. Ama bir saniye gelmem lazım benim. Anne. Anne. Ben benim odama geldim. Geldim çaresizlik. Geldik. Ya zaten bunun normali vardı, şimdi glitchli gelmiş. Hocam. Hadi gel girek. Hocam girin hocam. Yeni gelen güncelleme görmüş. Güncellemeleri inceleriz. Sonra Doors 2'ye gireriz belki. Loading. Bekliyoruz. Aha geldik. Bu ne? Hocam? Normal. O en sevdiğim oda. Açılacağım mı? Oh, çıktı. <gasps> Oh my peace. Oğlum bu mod mükemmel. Daha 3. odada haç çıkardık. Kanka bak benden ağır. <laughs> Oğlum bu ne? Allah seni, o ne? Oğlum buradan da mı haç çıktı? Oğlum Gluckman değil miydi o? Orada Gluckman vardı. Gluckman görenler gördü. Oğlum orada Gluckman vardı, ben kaçıyorum. Ben geri dönüyorum arkadaşlar. Ben oraya gitmem. Ya hocam ben oraya gitmem ama ya. Ben buraya eskiden gelmiştim hocam. Hiç iyi şeyler yaşamamıştım. Diğerleri nerede? Gelecekler mi artık? Maymuncuk. Alırız. Devam ki. Ben o haç. Ya hocam. Neden bu kadar karanlık?
Hocam ben girerim. Bekle lan, benim haçım var. Ne oldu lan? İşte böyle aşağı gidersin. Güzel. Birazcık tırstık. Akon senle biz kaldık kanka. Allah seni. Gulukmen varmış. Gulukmen. Guluk guluk. Oğlum. Yok hocam birazdan Gulukmen'e baka baka. Ha doğrusu niye girdim ben? Rush abimizi atlattık. Normal. Ya benim merakımı ya. Ben çok meraklıyım. Oha oğlum, o bölüm 2'de şey değil mi Fener? Oğlum bu glitch'i sevdim ben birazcık. Oğlum burası onun yeri değil değil mi? Oğlum Gulukman var guluk. Ne oluyor lan? Bakın beni yalnız bırakma kanka. Ya Gulukman gıt artık. Allah'ım. Çık gir yapacağız. Ya Doors 2'ye girecektim. Benim merak ya. Ya benim meraka bak abim. Meraka gireceğiz. Keşke girmeseydim. Gidecektim de vazgeçtim. Okuldaki Ömer Doors 2 oyna dedi. Ben de oynayayım. Neden olmasın? Gireceğim mi artık? Bakalım. Mükemmel İngilizcemle okuyorum. He. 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 Şimdi hiçbir şey anlamadım. Bu ne o? Abi böyle bir asansör mi var abi? Yok burası speedruncılara benziyor hocam, ben oraya girmem. Ben arkadaşlarımın sözünü alırım ve... Oğlum niye çıktım? Abim sen girme, ben girerim.
Tek kişilik, tek kişilik sen giremezsin kardeşim, girmeye çalışıyor. Evet. Mağaraları %100 biliyorum. Ne oluyor acı? Figür neredesin lan? Kaçtı o. Hadi düşek. <laughs> Basmayacağım. Düşek. Ben basana kadar düşmeyeceğiz mi? Düşek. Daha nereye kadar gideceğiz bakacağım, ben burada eğileceğim, böyle bakacağım hocam. Kendisi de düşüyormuş. Düğmeme basmam gerek. Ben gittim hocam, ben oyundan çıkıyorum. Şaka yaptım. Oh my peace. <laughs> Işık. Güzel. Yine ışık. Şunu açalım. Bir tane bulduk şimdi. Hop taktık. Aşağıda ne var? Aşağıda ne var? Korktum bir anda sonradan eklenince. 1, 2. Ben hep bir yerde ölüyorum. O da height. Height geliyor hocam, height. Aa, sonuncusunda bulduk. Oğlum su sesleri. Şimdi oradaki şey aktif oldu. Şu vagonu da ittireyim. Ne zamandır canım istiyor vagon ittirmek. Burada belki bir şeyler vardır. Bakalım son kez. Tamam, devam. 101. Bu odaları çok bekledik. Buradan ittirsem ne oluyor? Boşluğa gidiyor biliyorum ama. Bu bir düştü. Ne oldu lan? Seni tekrar ittireceğim ben. İttirdim. Ne diyor? Bu vagon ışınlanıyor. Bu vagon hayalet. Bu vagon çok tehlikeli. O zaman figürü de yenebiliriz. Şu ana dek haç bulayım ben var ya. Onu bir bulsam, bir bulsam. Aa! Korktum. Beklemiyorduk. Timothy, Timothy, Timothy.
Bizim mesai başladı. 102. Paraları alalım. Hadi speedrun speedrun. Hop. Hiçbir şey yok. Jeneratör var değil mi? Jeneratör var. Bu ne? Lan! Ana! Ben bunu ne yapacağım? Ben seninle sabaha kadar bunu yaparım ha. Niye istemedin lan bunu? Işığımı geri ver bana. Kanka ışığımı geri ver ya. Işıklarım gitti. Senin gibi fare. Ben bir daha senin gibi fareye güvenmem. Ben onun gibi fareye bir daha güvenmem artık kankam. Hocam ya. Diğersi nerede bu arada? Diğersi yok. Ya bak. Ya niye içeri kaçıyorsun oğlum? Ben de. Lan buranın burası mı vardı? Ya niye uğraştırıyorsun? Çekmeceye koy işte ya. Işığımı geri alırım. Oh, bir arabandı da. Timothy canımızı almıştı. Biz de geri aldık. Şükür buldum. 5 saattir şurayı çalıştıracağız ya. Kaçıncı kapıya gideceğiz ben biliyorum. 11. dakikada buraya geldik. Daha 104. kapıdayız hocam. Yukarıda bir şey yok değil mi? Gülen bir şey. Yüzüme atlarsa. Allahu Ekber, deprem oluyor. 1.4. Yo. 9.4 oluyor. Gece mi? Rush. Rush Van'dan geliyor.
Tamam bir git. O ses de yankılanıyor. Helal lan E-Splash. E-Splash'e buradan alkış. Oha. Hepsini nasıl açtım tak. Yer sarsıldı ama inşallah bir şey olmaz. Ben buralara bakarım hocam. Ha, pil çıkma. Gitsem bak bunu unutuyordum bak. Ben buraya 5 saat bakarım böyle. Ya Timothy sen beni neden bu kadar korkutuyorsun? Elimle tutacağım, öldüreceğim şu. Skilti değil 111. Figür düşecek. <laughs> Ne yapıyorsun figür? Atsam aşağı ışık ne yaparsın ki? Lan bu nasıl ses yapmıyor? Aşağı yine atacağım. Bütün ışıkları. Lan. Oo çakmak. Ya keşke İrfan olsaydı ya. İki tanesini attım, iki tanesini geri aldım. Bu nasıl iş? Keşke İrfan olsaydı. Ne güzel çakmak buldum derdim. İrfan'a ne yaptı lan o az önce? Vagon burada döndü böyle. Vagon sen ne yapıyorsun? Vagon değişik değişik şeyler yapıyor. Vagon dellendi. Vagon ne yapıyorsun sen? Vagon. <laughs> Vagon delirdi, dönüyor etrafında. Işık var mı başka ışık? Oh. Oh. Oğlum harita mı yüklenmedi bende? Bundan ne çıktı? Bir şey, hiçbir şey. Hiçbir şey. Var bir şey. Yok bir şey. Allahu Bismillah 9.4. Rush özlemişiz. Işık söndürdü. Benim ışığım var ki.
Bir susar mısın figür? Şurada bir şey yapıyoruz. Orada onu kırdı. Ne yaptı oğlum? Ya bu vagonlar bir garip ya. Duvara değdi. Sonra geri gitti. Yine duvara değdi. Çıkacaksın. Ya Splash vagonları ayarlayamamış. O ne? Tövbe estağfurullah. Sen nesi? Burada uzaylı var. Girdiğim dolaba uzaylı girmiş. Ortam neden bu kadar karanlık? Bak ikisinden de çıkacak. Çıkmadı ya. Niye? Başta. Yanlışlıkla girince ne oluyor? Uuu, etraf karanlık. Oğlum ne oluyor? Ya şu kutuyu hala ne yapacağım? Şu kutuyu ne yapacağım hocam ya? Elimde gezdiriyorum boş boş. Buradan da çıktı bu. Şunu elimden gezdirmekten bıktım. Keşke fareye o ışıklarımı vermeseydim. Ha bir de döneceğim hala ya. Ne uzun yermiş arkadaş. Doors 2'de ne zamandır o? Ya sen pis demedin ki. Seni bak yakarım seni ha. Sen pis demedin ki. Ben duydum hocam. Sen pis demedin. Bu ne hocam? Mekana geldik. Çıkalım merdivenin. Git bakalım. Sonunda ışık. Tekrardan Screech gelip beni ısırırsa ben bittim. Hangi kapı açık acaba sırada? Şuradan direkt aşağı atlayabilsem ne güzel olur. Ama atlayamıyorum. Tüdü, tüdü, tüdü. Oh, yara bandı bulduk. Ben aşağı nereden iniyordum? Ben şuradan. Hop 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 hop. İneceğiz mi aşağı artık? Kapı nerede? Biz bu mağaraya nasıl düştük? Tamam, pilim zayıf, anladık. Ben bu mağaraya nasıl düştüm onu anlayamıyorum. Geldim. Ya hocam.
Ya! Bu ne? Sineklerden nefret ediyorum. Ya sen pis demedin ki. Okuldan Poyraz ya da Ahmet Sayım ya da Ömer ya da Toprak izlerse vallahi pis dedi mi demedi mi söyleyeceğiniz, tamam mı kanka? Pis dediyse yoruma pis yazın. Eğer pis demediyse pis demedi yazacağınız hocam. Yeter be. Şarja takayım. Şarja az kalmıştı. Ya hocam pis demedi ki. Nereden duydun pis dediğini, pis dediğini? Allah'ım yarabbim. Pis pis. Ne pismiş arkadaş. Pis de pis. Neyse. Bu ne? Gabi. Gabi ordusu. <laughs> Gabi var burada. Oğlum neden burada Gabi? Oğlum burada neden Gabi var? Hocam burada Gabi var. Yürüyor bir de. Yürüyen Gabi. Bu ne? Yeni gelen şeyler mi? Peki ya bu? Ben hiç şurayı bir incelemedim. <laughs> İnceleyeyim içeri. Evet. Şunu normal giremiyorum mu hocam ya? Ben küstüm, ben gidiyorum. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mesela lan bende hangi başarımlar var? Bunu açmışım da. He, buna crucifix lazım. Crucifix basacağız. Oo, bunlara özellik gelmiş görevlere. Görevler yapınca bize puan mı veriyor? Bu ne oğlum? Neyse boşver. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.